Denizden de şey aldığı için şey de olur. Yani
Şu an bugün en sıcak gün. Normalde şu an burası ifil ifil esiyordu.
Bolu gibi, şey gibi, Gençler Birliği gibi. Şeyde de e, futbol sahasında da öyle yapalım ki. O,
Açık açık toprak olan yere spor sahası, koyu toprak olan yere de fitness aletlerini koyuyoruz.
hı. Öyle mi?
Efendim, e, orası buradan bak şey on beş otuz
Ucu nereye? Şuraya kadar doğru.
e, biz buraya spor alanı yapacağız. Çok amaçlı spor alanı.
Öyle mi?
Evet.
Olsun. Yani standarda uygun olsun. İcabında semtte maç bile yapabilecek şeyde olsun.
Tamam tamam. Şöyle bir alanı düşünebiliriz.
Burada da görelim.
Şurada bisiklet yolu. Şuradan oyun grubu var. Burada spor sahası yapıyoruz.
Evet, Ordu'nun en büyük mahallesi Şahincili'ye en büyük e, parkı yapıyoruz. Dolayısıyla Altınordu'ya e, Altınordu'nun en büyük parkını yapmış oluyoruz. Burası kırk dönüm. E, çok güzel bir faaliyet var. Yerinde görüp değerlendirmeler yaptık. Dikeceğimiz ağaçlara kadar tanımını yaptık. Çok güzel bir yerleşim merkezi olacak. Dolayısıyla Altınordu'muza, Altınordu'nun en büyük parkı olan Şahincili Parkı hayırlı olsun diyoruz. Ee, buradaki semt sakinleri de, bütün e, gençler de hem spor yapacaklar hem de bu güzellikten piknik yaparak da faydalanacaklar.
Buralar bir